Evet. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Çök, kapan, tutun yapıyoruz. Çök, kapan, tutun. Bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Sakin oluyoruz. Kalkalım, kalkalım lütfen. Kalkalım, kalkalım sıraya, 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 sıraya. Sayın Bakanım siz de. Sıraya, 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 sıraya. Sayın Bakanım siz de. Sıraya. Çıkalım. Önümüze çıkalım. Kafamızı korumaya alalım. Kafamızı korumaya alalım.
Çıktı mı sen de?
Çalmasının ardından okulu hızlı bir
Karışıklığa mal vermeden en güvenli şekilde en kısa sürede okul dışındaki toplanma alanına geçiyorlar efendim.
Yanındaki oğlum.
Sınıfları gösteriyor tarihi. Ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok başarılı bir tahliye gerçekleştirdiniz. Şimdi diğer illerde Sayın Bakanımıza neler olduğunu göreceğiz.
Abi biraz eğilir misiniz ya?
Teşekkür ediyorum.
Biraz eğilin kardeşim. Bak.
Evet, tekrar el eleyiz. Yuvarlağımızı yaptık şöyle. Yuvarlağımızı yaptık.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir tatbikat ve güzel bir tahliye. Teşekkür ediyorum.
Evet. Kütahya bitti mi? Orası Bursa mı?
İçişleri Bakanımıza, AFAD Başkanımıza, tüm valilerimize, kaymakamlarımıza bu süreçteki desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz ne kadar öğrencilerimizi bu süreçlere hazır hale getirirsek, Planlanmamış, doğal, olağanüstü koşullarda tedbirleri alarak bilinç ve farkındalığı artırabilirsek o kadar daha güçlü oluruz.
Bugün 2021'de yaptığımız eğitimin aslında tamamlamasını gerçekleştirdiğimiz bir anlayışı sergiliyoruz. Hocam, Sayın Bakanım, hedefimiz şu. Sadece nesillerimize altyapısı güçlü ve tahkim olan bir Türkiye değil. Aynı zamanda afet bölgesi olduğumuz için de afette neler yapabileceğimizin tüm bilgisini gelecek nesillerimize aktardığımız, bunu bir karakter olarak ortaya koyduğumuz, afet bilgisinin hayat bilgisi olarak nitelendirdiğimiz bir anlayışı da miras bırakmak istiyoruz.
AFAD'la ilgili süreçlerde Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapasitesini tam olarak verimli bir şekilde kullandığımız zaman tüm ailelere, tüm vatandaşlarımıza erişebilme imkanımız var. Bu kapsamda son 4 yıldan beri İçişleri Bakanlığımızda çok başarılı bir süreci yönetiyoruz. Ve bugün de bu biricik yavrularımızın ne kadar başarılı bir şekilde bu süreçleri yönetebildiğini hep birlikte tanıklık ettik. Yaklaşık 17 yıldan beri bu kapsamda 3,5 milyarlık bir bütçeyi kullanarak okullarımızın güçlendirmeleri yapıldı. Yıkılan okulların yerine yeni okullarımız yapıldı. Bu kapsamda 2000 okul binası güçlendirildi ve bu 2000 okulun 865'i son 2 yıl içerisinde güçlendirildi. Yine yaklaşık 459 okul binamız yıkıldı ve yerine yenisi yapıldı. Ve bunun da 100 tanesi son 2 yıl içerisinde gerçekleşti. 2022 yılında buradan bunun müjdesini verebiliriz. Bu protokol işbirliği imza töreni vesilesiyle inşallah tüm planlamalarımızı yaptık. 2022 yılında tüm illerimizdeki okul güçlendirmelerini artık tamamlayacağız. Ve yıkılan okul binaları yerine de inşallah hızlı bir şekilde yeni okullarımızı ikame edeceğiz. Bugün itibariyle arkadaşlarımızla da görüştük. Afet güvenli okul ve afet ve acil durum eğitimini uzman öğretmen ve baş öğretmen eğitimlerinin tamamına koyacağız.
2019 ve 2020 yılı hazırlık yılıydı afetlere. 2021 yılı afet eğitim yılıydı. 56 milyon kişiye ulaştık. 2022 yılı da afet tatbikat yılı. Aslında bir süreç yönetiyoruz ve bu süreçleri elbette ki hep beraber devam ettireceğiz ve bunları hayatımıza bir karakter olarak Kazandırmaya ve afet bölgesinde yaşadığımızı unutmamaya, bütün Türkiye'nin afet bölgesi olduğunu düşünürsek, afet bölgesinde yaşadığımızı unutmamaya, öğretmenimizin, öğrencilerimizin, her birimizin burada kendimize ait sorumluluklarımızın olduğunu unutmamaya çalışacağız. Afet öncesi hazırlıklar, afet anı ve afet sonrası sorumluluklarımız var. Ve bütün bu konuda da çok önemli adımlar atacağımıza inanıyorum. Özellikle Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Geçen sene 1 milyon öğretmenimiz afet eğitiminden geçti. Bu mükemmel bir şey. Atacağız, atacağız, atacağız.
Evet.
Al bakalım. Seni kırmayalım. Hadi bakalım.
Evet, atılan imzalarla, Sayın Bakanlarımız tarafından atılan imzalarla AFAD protokolümüz Milli Eğitim Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığımız tarafından gerçekleştirilmiştir. Protokolümüzün hayırlara vesile olmasını diliyoruz efendim.
Harikasınız.